Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoya daha. Evet, hoş geldiniz. Yeni bir video daha. Zero Carb Day yedi videosu. Saat tam altı buçuk, altı yirmi sekiz. Altı buçukta oturacağım. Saat tam altı buçukta oturacağım. Tam altı buçukta oturacağım. yedi yirmide bitirmiş oluruz. Kardiyo geçelim. otuz beşinci dakikadayız. kırkıncı dakikadayız. Evet. Bir kardiyonun daha sonuna geldik. Duşumu alıp zaten yemeğim hazır. Dün akşam da yemeğimi yaptım. Kaba koyacağım. Arkasından da dediğimiz gibi ofise geçip ofise yiyeceğim. Saat sekiz buçuğa doğru. On buçuk, on bir buçuk. dokuz pardon. dokuz buçuk, on buçuk. on birde bir ikinci öğünümü yerim. on bir, on iki, bir. Bir de ofisten çıkarım. Yüksek ihtimalle. Ee, bir, iki, üç. üç, dörde doğru. En geç dörde doğru da. Üçüncü öğünüm yer. beş, altı. altıda da son öğünümü yerim. altı, altı, yediye doğru. sekiz buçuk, dokuza doğru da kardiyo yaparım çünkü bacak idmanı olduğu için birazcık uzun tutmaya çalışacağım. Normalde istesem altı buçukta, altıda yani üçüncü öğünü yedikten sonra, eee, şey yapabilirdim. Şu an bilmiyorum, keyfim yerinde. Çok açlığımı hissetmiyorum. Ama yani yine de yavaştan açlık bastırmaya başladı artık. Ben duşumu alayım buz gibi soğuk suyla. Ayaklarım yanıyor. Gerçekten kalflarım yanıyor. Evet arkadaşlar. Yine kötüleştim dediğim gibi. Öğünüm. Öğünüm.
Şimdi yer aldım. İkinci öğün yapıp idmana geçeceğiz. Yo yo idman. Yo yo. İdman bitti şimdi. Eve gidiyorum. Yemek yiyeceğim. Saat iki buçuğa geliyor. Bakalım. Maydanozum. Üçüncü öğün. Evde durmamak için vakit geçirebileyim diye annemle Adana yemeğe geldik. Aç. Bakalım yanımda Adana yiyecekler. Kokusu yüksek ihtimalle çok kokacak ama yapacak bir şey yok. Kamera çok güzel gözüküyor. Çok bağıramıyorum, umarım sesim geliyordur.
Nasıl şeyler ortaya koyacak.
Ama var ya tek başıma yerim ha.
Bol bol yiyecek. Ben de yerim tek başıma.
Ama var ya tek başıma yerim valla. Affetmem var ya.
Ne yaparsın?
Selam.
Nasıl olur?
Ses ol. Saat dört elli. Beş buçukta kardiyo oturacağım. Değil mi anne? Değil mi? Suratım çökmüş değil mi anne? Yo yo. Su atıcılarımı atacağım. Kötüyüm ya şahsen. Yani bilmiyorum ama gerçekten kötüyüm. Bunu bir tane alayım. Form gelecek baba. Gelecek, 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 gelecek. Gelecek, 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 gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek. Bir açık atacağım. Tadı iğrenç baba ya.
Çizgi filmlerin üzerinden yıllar geçse de hala etkisi devam ediyor.
yirminci dakikadayız.
Dedesi, arkadaşları, keçileri, köpeğiyle doğa içinde yaşayan Heidi, dağlara, çiçeklere hayran sevgi dolu bir çocuktu.
Şu an İsviçre videoları izliyorum. İsviçre'ye çok gitmek istiyorum ya. Maddiyatım var, gidebilirim. Ama maalesef ki askerliğim var.
Ronald'ın çizgi filmi çok büyük ilgi gördü, tüm dünyada sevildi.
Yıl sonunda.
İşte bu bölümde Heidi'nin köyüne gidiyoruz.
Tecilimi bozdurup bedelli gideceğim.
Heidi'nin gerçek hikayesini yalın ayaklı çocuklardan bahsedeceğiz.
Ee, yıl başını tabii ki de işlerim olduğu için e, işlerimi bırakamam tek başına. Yo yo, son on dakika. İçim bulanıyor ama baksana baba, kolum molum full ter akıyor. Son on dakika ama içinden geçeceğim herkesin. O podyum benim olacak. Ne olursa olsun savaştım diyeceğim. En azından pes ettim demeyeceğim. Tamam mı? Şampiyon olayım veya olmayayım fark etmez. O podyum için son güne kadar ölsem de bayılsam da savaşacağız moruk. Başka çaremiz yok. Bitti kardiyo. Suratımıza bakalım.
Surat gördüğünüz gibi. Yerden ter akıyor. Evet. Duş alacağım. Yemek yiyeceğim. Arkasından birkaç saat dinlenirim. Sonra akşam babam gelirlerle yürüyüşe çıkarım. Kaç bin adımdaymışım bakayım. Şu an on beş bin adımdaymışım. on bir binden on beş bine çıkmışız. dört bin adım falan atmışız. beş bin adım atmışız. Ee, on beş bin adımdayız. on beş bin dedim. Hatırlamıyorum neyse. Ee, onu yirmiye tamamlarım ben. Akşam. Kardeşim görüşürüz. Saat yedi on ve son öğünüm. Ondan sonra bir saat dinlenip iki saat dinlenip babamlarla yürüyüşe çıkacağım. Evet gençler. Oğlum tavuğun altı kapalı mı sandım lan? Ee, bir videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Saat sekiz kırktayken saat sekiz, yedi, dokuz, on beşe kadar bir yürüyüş yaptım. Yarım saat daha, bir kırk dakika daha. Ve üç buçuk dört bin daha adım attım. yirmi bin adıma tamamladık sayılır. Artık tavuklarla git gel git gel. Ee, yirmi bin adım olur. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Gün kaçtayız bilmiyorum ama bitti. Ben de bittim. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle de bugünleri e, bir daha aramayacağız. Allah'ın izniyle bir, bir daha bugünleri aramayacağız. Videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.